I D E F iki bin yirmi beşte tarihe geçen an. Türkiye'nin amfibi taarruz gücü ZAHA, yepyeni silah sistemleriyle sahnede. İlk kez sergilenen ÇAKA Kule ailesine dair tüm detaylar şimdi. Zaha'nın ateş gücü Çaka'nın yeni konfigürasyonları, ÇAKA otuz A T O ve ÇAKA A T K ile I D E F iki bin yirmi beşte ilk kez sergilenecek. Amfibi zırhlı muharebe araçları, kara ve deniz unsurları arasındaki önemli bağlantıyı sağlayarak çıkarma operasyonlarında, birliklerin hızlı ve güvenli biçimde karaya ulaşmasını mümkün kılmaktadır. Yüksek manevra ve intikal yetenekleriyle amfibi kara araçları, özellikle adalar veya ulaşımı zor kıyı hatlarında, harekatın seyrini belirleyen stratejik bir kuvvet çarpanı haline gelmiştir. F N S S'in geliştirdiği, personel taşıyıcı ve komuta aracı olmak üzere farklı konfigürasyonlara sahip olan zırhlı amfibi taarruz aracı, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na iki bin yirmi üç yılında yine F N S S tasarımı ve üretimi, ÇAKA uzaktan komutalı kule sistemleriyle teslim edilmiştir. Hassas stabilizasyona sahip ÇAKA uzaktan komutalı kule, on iki nokta yedi makineli tüfek ve kırk milimetre otomatik bomba atar ile donatılmıştır. Adını Büyük Türk Denizcisi, Çaka Bey'den alan, yerli ve milli silah sistemleri arasında yerini alan ÇAKA uzaktan komutalı kule sistemleri, hafifliği, nişancı için sağladığı koruma, hedef tespiti, güvenilirliği, atış hassasiyeti ve araç içinde daha az iç hacim kaplaması ile kullanıcısına önemli ölçüde taktik avantaj sunmaktadır. Korozyona karşı dayanıklılık ve sızdırmazlık özelliklerinin en üst düzeyde olması ile ön plana çıkan ÇAKA uzaktan komutalı kule sistemleri, her türlü kötü hava ve deniz durumunda güvenle kullanılabilmektedir. F N S S'in sürdürdüğü geliştirme çalışmalarının son ürünü, ÇAKA uzaktan komutalı kule ailesinin yeni üyesi ÇAKA otuz A T O, uzaktan komutalı kule, deniz koşullarına karşı dayanıklı olarak tasarlanarak üretilmiştir. Kule, yüksek ateş gücü, vuruş performansı ve düşük geri tepmeye sahip yerli üretim, CANİK Venom L R, otuz milimetre otomatik top ile teçhiz edilmiştir. ÇAKA otuz A T O, kulesinde aynı zamanda atışa hazır iki adet roketsan OMTAS tanksavar füzesi yer almaktadır. Kullanıcı talebi doğrultusunda, farklı tip ve menşede tanksavar füze sistemleri de entegre edilerek, atış kontrol sistemi ile desteklenebilmektedir. Bu kabiliyet, dört kilometreyi aşan etkili bir menzil ile ana muharebe tankları başta olmak üzere, çeşitli tehditlerin yüksek isabetle bertaraf edilmesini mümkün kılmaktadır. F N S S standında ÇAKA Kule ailesinin diğer bir yeni üyesi, ÇAKA A T K, konfigürasyonu da sergilenecektir. ÇAKA A T K, yerli üretim,